Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bir Mart iki bin yirmi üç Çarşamba günü e, Perth Hipodromu'ndayız. Ascot, Avustralya'da. Evet, e, Ascot'la ilgili değerlendirmelerimize hemen geçiyoruz. E, sabah koşuları yine on, on buçukta başlıyor. on buçuğu dört geçe on otuz dörtte yani. Birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı Maiden üç yukarı İngilizler. dokuz elli dörtte başlıyor tabii. bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Niyet, Patrick Carberry ve altı numaralı Here for Checks, e, Troy Turner. Bu iki tane, e, safkan arkadaşlar. E, şu an otoritelerle. Biz sadece şu anda otoritelerin görüşlerini iletiyoruz size, onu söyleyeyim. E, tercümesini yaptığımız, e, bir şekilde, e, okuyup, anlayıp size tercümesini yapıyoruz. Herhangi bir kendi katkımız yok burada. Yani bizim vermiş olduğumuz atlar muhtemelen ilk A G F bir, iki, üç, dörtler, işte öyle görün olayı. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Ee, burada sekiz tane safkan var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aslında zor bir ayak bu. Yani burada çok fazla birbirine yakın atlar var ama biz bir seçim yaptık. beş numaralı Marmoga, Holly Watson. Ee, iki numaralı Play Half Funky Music, Chris Parnham. Ee, üç numaralı City Angel, William Pike. Ee, ve, e, burada tabii ki ekürleri koyuyoruz buraya arkadaşlar. bir ve yedi Rock This Town, e, Jared Noske ve yedi numaralı Top of the Mountain. E, bir ve yedi numaralı safkanlar diyoruz buraya. beş, iki, üç, e, bir ve yedi diyoruz. Tabii burada A G F oranlarına göre sizlerin de, e, mesela dörde bir bakmak lazım buraya. A G F oranı Victoria Carver denen bir bayan biniyor. E, Amerikan Baba City Place. İlk ayaktan yatmamak lazım tabii ki. Evet, üçüncü koşu handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada iki tane at normalde yeterli görülüyor, ee, şu an için. Bir numaralı Divine Inanna, Luke Campbell'la ve sekiz numaralı Village Girl, ee, Lucy Warwick, köylü kızı atın ismi bu arada. Ee, bir ve sekiz diyoruz. Tabii buradaki, e, şu performansı altının daha iyi ekürler var. Ee, bilemiyorum buradaki diğer A G F oranlarını nasıl çıkar mı? Biz bir ve sekiz diyelim. Ee, diğer safkanları, e, burada, e, sizlerin görüşüne bırakalım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bu birisi Amerikan babadan gelme, diğeri de İrlanda babadan gelme. Bu ekürlerde, e, bir soru işareti var yani. Özellikle şu dörtte soru işareti tam var. E, Allot denen bir Amerikan babadan geliyor bu. Evet, buraya da geçtik. Dördüncü koşudayız. on bir kırk beşte handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar.
Burada arkadaşlar önceliğimiz dört numaralı Mystical Man, Sean McGrady ile. Mystical Man ilk atımız. İkinci atımız bir numara. Burada evet dört numaradan sonra bir numara Tvern, Trevern, Luke Campbell'la. altı numaralı Major Max. Bu Troy Turner, bu son üç koşusu inanılmaz bir performans yapmış yalnız bu. Ve beş numaralı Avio Dance, William Pike. Evet, burası için yeterli gözüküyor arkadaşlar. dört, bir, altı, beş diyoruz burada. Yani tabii yüz yetmiş iki gün ara, yüz seksen altı, yüz altmış üç gün ara bunlar. Kısa arası olanlar sanki böyle biraz daha şanslı gibi. Bu beş numara biraz daha şanslı giriyor. on dört gün ara var. Beşinci koşu. Handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkıyorlar. on dört tane safkan. Arkadaşlar burada biz banko açacağız. Bu kadar at var burada. Yazmayacağız. dört numaralı Axman's Jazz. William Pike'la banko. Yeni Zelanda baba burada. Bu Alot bak burada da var arkadaşlar. Bu Alot demek ki burada bizim e, turbolar gibi mi diyeyim artık? Yanaguska gibi mi? Ali Axis Axman's Jazz. Enteresan bir isim. Dandil yavrusu. Banko atacağız bunu arkadaşlar. Burada rakip iki numara e, Clint Johnson Porter'ın bindiği bu safkan Special Sort burada e, bunun rakibi. Altıncı koşu handikap üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. on beş tane e, burada safkan var. E, önceliğimiz iki numaralı Mactastic. Bryden Garrett. Bakın Bryden Garrett e, bunu aslında alternatif banko olarak yapar mıyız düşünmemiz lazım. iki numarayı alternatif banko olarak ben yazayım şöyle. E, Bryden Garrett her yerde yoktu. Şu anda ilk kez çıktı karşımıza. E, altı numaralı High Commission Clint Johnston Porter'la dokuz numaralı Covered Rose William Pike e, ve beş numaralı Blazon Jaza Lisa Staples. Evet, yani burada dört numaraya da bakalım. Bir soru işareti koyalım, dört numara. Ee, ve aşağıda on üç numara. Da koşmuyor herhalde o ama. Neyse biz burada dört numaraya bir soru işaretimizi koyalım. Ee, on üçe de bir bakacağız tabii koşar mı koşmaz mı diye. Ee, bu dört numara bayağı her koşuda bir dört numara var yani. İki alternatif banko dedik. altı, dokuz, beş ve dört diyoruz arkadaşlar.
Evet, yedinci ve son koşudayız. E, Ascot Pert. Ascot'ta. Pert olmayalım inşallah. E, bu günün e, yarışın sonunda yani. Handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacak. Evet, burada altı numaralı Honey Dew Luke Campbell'la ilk atımız. E, yedi numaralı Military Beat Brad Parnham War Chant yavrusu. Amerikan orijin. dört numaralı Choice Beat Chris Parnham. Bu Parnham'lar yalnız bildiğimiz bizim çelikler gibi olmuş. beş numaralı George Gently Chris Johnston Porter arkadaşlar. Yalnız burada e, bir numaralı Brandon Garrett'ın bindiği safkan var. My Baby Blue Jean. Onu da ilave edelim burada. Bu Brandon Garrett boş geçmez yani. Evet. Yalnız bu arada dün e, Richard Fury e, gördünüz mü ilk dört koşuyu kazandı. Adam Halis Karataş'a bağladı yani olayı. E, inanamadım ben bu şeyde. E, gerçekten e, son ayakta yattık bu arada. Orada ne kadar vermiş bakayım bir. Son ayakta Agrella'dan at geldi. Şey, Agrella biniyor. bin iki yüz seksen sekiz lira vermiş. Evet. Arkadaşlar bu Avustralya bu kadar bugün. Ee, iyi sabahlar diliyorum herkese ben. Diğer videolarımız da var. Lingfield, e, daha sonra Happy Valley, e, Gulfstream Park, bunlar var. E, ve Launceston. Dört tane yabancı var. Gün içerisinde bugün İstanbul ve Şanlıurfa var. Şanlıurfa açık ama İstanbul kapalı. İstanbul'da da iki tane bankomuz, bir tane alternatif bankomuz var. İstanbul'u içeri almayı düşünüyoruz. Onun için premium üyelik gerekiyor biliyorsunuz. Evet, herkese güzel bir e, çarşamba sabahı diliyorum, günü diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.